Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin kardeşim, buyur.
Abi benim çok acil paraya ihtiyacım var.
Yani tamam kardeşim, o zaman çalış da kazan.
Yok abi öyle değil ya, bu telefonum var benim, onu satacağım ya.
Ha. Kaç para istiyorsun bakayım bu telefona? iPhone on üç ha? Hmm. Kaç para?
Abi kaç parası var sen söyleyeceksin yani. Daha bir aylık cihaz işte, yeni bir cihaz. Söyle ne kadar verirsin?
Yani kardeşim benim, ne vereyim bilmiyorum ki. Pek de piyasası yok bu cihazın, artık bitti. Tamam, cihaz çıkalı yeni olmuş olabilir ama ne istiyorsun bunu sen ya?
Abi sen ne diyorsun ya? Bu nasıl piyasası olmaz abi? iPhone on üç on üç. Rengi de kırmızı bak. Daha bunu bir ay oldum ya, faturası da içinde. Bak faturası da burada, kulaklık daha şu şeyi çıkarmadım bak. Daha kul- şeyi çıkarmadım, şarj aletini çıkarmadım yani. Abi acil paraya ihtiyacım var, lütfen bana bir fiyat söyle. Bak başka yere gitmeyeceğim ha.
Acil para ihtiyacım var tamam da. Yani yok işte, piyasası yok bu cihazın. Kaç kişinin elinde iPhone on üç var şu anda? Millet kan alıyor açlıktan. Sen iyi almışsın bunu. Yani kaç alalım bilmiyorum ki. sekiz lirayı mı? sekiz vereyim mi sana?
Abi sen ne diyorsun ya? Ben bunu bir ay önce on altı buçuğa aldım ya. Ne kadar düşebilir? sekiz lira diyorsun ya. Gözünü seveyim abi, sen dolandırıcısın, anlamadım ki ben seni. Bizi mi yiyorsun ya? Alıp gideyim istersen.
Kardeşim ne dolandırıcısı? Tamam gel ya, gel hallederiz, gel tamam dokuz vereyim gel.
Abi bak acil paraya ihtiyacım olmasa şu an dediğini hakaret olarak algılar, buradan çıkar giderdim ama düzgün bir fiyat söyle anlaşalım abi. dokuz lira nedir gözünü seveyim ya. Yarı yarıya neredeyse ya.
Yani kardeşim sen bu telefona kaç para istiyorsun? Dediğim gibi pek piyasası yok bu cihazın. Yani senin o güzel hatırına madem para lazım, madem ihtiyacın var o zaman
Abi sürekli güzel hatırına diyorsun, adam gibi fiyat ver işte daha bana. Anladık benim hatırım güzel yani de adam gibi fiyat ver ya.
yani o zaman dokuz buçuğa hayır.
Sen az önce dokuz buçuk dedin.
Tamam ulan on lira veririm, on bin lira sar. Tamam başka da vermem, lanet olsun ya.
Sen on bir yap anlaşalım.
on bir yapamam kardeşim benim. Tamam. Bak senin bu güzel hatırına sadece on bin beş yüz veririm, daha da fazla vermem.
Tamam ya, lanet olsun al. on buçuk abi ver hemen gideyim ya, acil para lazım. Hadi çabuk ol abi ya.
E şöyle imana gel. Ya kardeşim bu kadar paraya ne yapacaksın ya? Aciliyet nedir bu kadar? Hayırdır, ne oldu, bir durum mu var?
Abi bir tüyo buldum. Arkadaşlar paylaştı. Şu an var ya o maçta üç tane maç, onu oynadığım zaman on bin lira yatıracağım. Bir şey söyleyeyim mi? Yarına üç yüz bin lira. yüzde yüz garanti. Hadi ver abi parayı gideyim ben.
Akıl vermek gibi olmasın ama öyle kuponla muponla işin olmasın. Haram şeylerin ne işin var senin? Genç adamsın ya, çalış kazan. Allah Allah. Şuna bak ya. Tamam aldım gitti. Ver bir kimliğini şimdi bana.
Abi sağ olasın be. Biraz şey oldu ama neyse. Abi ben gidiyorum şimdi de belki gelebilirim ha. Bu cihazı tekrar geri alsam bir yardımcı olursun değil mi?
Gel kardeşim, beklerim, ne demek estağfurullah.
Çünkü pa- e, tamam.
üç yüz lira bir kere atarsın.
Abi görüşürüz.
Tamamdır.
Sağ ol. Hadi görüşürüz.
Hadi sağ olsun, eyvallah. Ulan Allah affetsin ya. Senin ne işin var kuponla muponla? Genç adamsın ya. Çalış kazan. Cık, tövbe estağfurullah ya.
Abi selamünaleyküm. Abi kapanmadan yetiştim ya.
Aleykümselam.
Abi benim iddia tuttu, ben şu telefonu ver de alayım be. üç yüz daha üstüne koyayım.
Oo hayırlı olsun, iddiayı demek tutturdun ha. Kardeşim senin cihazı vereyim de sattım senin cihazı başkasına vallahi.
Abi nasıl sattın ya? Gözünü seveyim, daha iki saat olmadı ya.
Vallahi sattım.
Aa burada işte abi, bu benim cihaz değil mi? Bu abi benim cihaz.
Canım kardeşim benim, sattım senin cihazını. Ben bunu internete koydum bu cihazı. Adam alıyorum dedi, akşama geleceğim dedi. Birazdan gelir. Kapora gönderdi bana altı yüz lira vallahi. Sattım gitti cihazını. Hem de sattım fiyat on beş bin lira. Ama istiyorsan on beş bin lira ver. O adama satacağımı sana satayım, yabancıya gitmesin. Hem bak senin cihaz. Tertemiz gıcır gıcır cihaz. Piyasada fena var bunun ha. Acayip satıyor bu cihaz. Deli bir piyasası var bunun.
Abi sen ne diyorsun ya? Bu nasıl bir ticari ahlaksızlık ya? Az önce bana dedin ki iddia oynuyorum diye bir ton ahlak dersi verdin bana.
Kardeşim ne alakası var?
Yok şöyle yapma falan. Bu nasıl bir dolandırıcılık abi?
Günah kardeşim.
Sen benden bunu bugün on buçuğa aldın, şimdi diyorsun ki on beş bin lira. Bu ne abi?
Ne anlatıyorsun sen kardeşim böyle ya? Hastayı yatağında şey yapacaksın. Seveceksin. Tövbe estağfurullah. Bu benim yaptığım ticaret. Senin gibi basbaya kumar oynuyorsun. Ticarette kumara bir mi tutuyorsun ya? Ben yirmiye de satarım, yirmi beş satarım. Alan razı, veren razı. Kardeşim on beş bin lira veriyor musun? Onu söylesen.
Ya abi sen ne diyorsun ya? Vallahi var ya beni şu an sinirlendirdin ha. Yani bu, bu kadar olmaz abi. iki saat sonra geldim, gözünü seveyim ya.
Ne yapayım kardeşim, ticaret bu.
Cihaz, cihaz da burada duruyor yani.
Dursun.
Pırıl pırıl bir şey olmamış. Yani üç yüz lira beş yüz lira daha hadi vereyim. Hadi bin lira daha vereyim üstüne abi. on beş bin lira nedir ya?
Vallahi kardeşim benim vitrinimde duruyor cihaz.
Abi yani şimdi ben bunu alsam on beş bin lira akşam rahat uyuyacağım mı ya?
Vitrinimi ihlal etti.
iki saat içinde bana beş bin lira para, akşam rahat uyuyacağım bana söyler misin? Ha?
Ben çok rahat uyurum, sen merak etme.
on dört buçuk yap bari.
Yani kurtarmaz kardeşim benim ya. Yani ben senden on buçuğu almışım, on dört buçuğa veremem, kusura bakma. on beş olur sana.
Tamam lanet olsun, alıyorum ya. Neyse senin on bin lirandan üç yüz bin lira para kazandım yani. O yüzden gözüm görmüyor. Tamam ver abi on beş bin lira. Kart çekeceğim. Tek.
Bu gençlik nereye gidiyor ya? Ayıp günah be kardeşim. on bin lira vermişsin, üç yüz bin lira para kazanmışsın. Helal mi sen onu şimdi sen onu? Çıkar o senin bir tarafından ya. Bari yirmi bin ver bana ya. beş bin de bana ateşle. Bak benim on lirayla kazanmışsın. Çıkar o bak. O para senden çıkar biliyorsun değil mi?
Ya abi hadi işine bak ya, gözünü seveyim. Sen nasıl bana az önce beş bin lira benden para kazandın bugün? Nasıl diyorum ben akşam evimde rahat uyurum? Ben de çok rahat uyurum abi. üç yüz bin lira kazandım sayende. Şimdi gidiyorum. Al beş bin lira lanet olsun. Ama o para senden çıkacak aslında.
Kardeşim benim hayırlı olsun. Güle güle kullan. Güzel haberler al. Ya bize de bir tüyo ver de biz de bir şeyler yapalım ya. Olmuyor böyle. Neyse hadi görüşürüz. Şükrü koçum. Görüyorsun değil mi pezevengin yaptığını Şükrü? İbne kumar mumar oynuyor, her şey oynuyor, ondan sonra geziyor böyle. Aman senin böyle şeylerde işin olmasın ha. Hadi bakayım oradan bana bir çay getir. Lan kendin de oralet moralet hadi bakalım.